Merhabalar çocuklar. Bugün sizinle aynısını yap oyunu oynayacağız. Bunun için ben bu şekilde kağıtlar hazırladım. Mavi, yeşil, sarı, pembe. Burada çapraz, mavi, pembe ve mavi. Burada da mavi, yeşil, sarı ve turuncu. Şekilleri de görüyorsunuz. Burada da sıralama istiyorum. Turuncu, yeşil, sarı, mavi, pembe. Bunun için de kullandığım boya kalemlerimi kullanacağım. Şimdi kağıtlarımı önden çekiyorum. Önce bu çizdiğim kağıdı alıyorum. Nasıl olduğuna bakıyorum şekli. Yeşil kalem üstte, sarı kalem yanında, mavi kalem diğer yanında, pembe diğerinde. Bakın aynısını renklerini kalemlerle yapıyorum. Şimdi çapraz olanı yapalım. Burada kaleme hangi renk kaleme ihtiyacım var? Mavi ve pembe. Mavi ve pembe kalemimi alıyorum. Üst üste koyuyorum. Mavi bu tarafa, pembe üstüne. Aynısını yapıyorum. Burada da sıralama istiyoruz. Neymiş? Turuncu, yeşil, sarı, mavi ve pembe. Aynı sıralamayı, aynı renkleri takip ediyorum. En son kağıdımda da önce turuncu, sonra altına yeşil, turuncu ve sarı. Şöyle uç kısmına koyarsak bunun üstüne de mavi. Tahta kalemlerinizle de yapabilirsiniz. Bu şekilde çalışmamı devam ettiriyorum. İstiyorsanız bunu siz çeşitlendirebilirsiniz. Daha basite indirebilirsiniz. Daha zorlaştırabilirsiniz. Birbirini takip ederek bu renkleri ve kalemlerimizi aynılarını yapıyoruz. Hoşça kalın.